Mekikli cakarlı dokuma makinelerinde dokunmuş, bambu saten bir halıdır, %50 bambu, %50 viskon ham maddedir. Tuşesi, yani dokunulduğundaki his, yumuşaktır. Tamamıyla dokuma olduğu için tabanı da dokumadır ve tabanında, ayrıca kaydırmazlık özelliği vardır, çamaşır makinesinde kolaylıkla yıkanabilir, masrafsızdır. Metrekarede 1250 gram ağırlıktadır, çok kalın bir halı değildir. Yıllar yılı dayanır, eskimez, tüylenmez, topaklanma, keçeleşme oluşmaz. Dayanıklı, son moda trend bir halıdır. Tanıtım amaçlı ucuzdur. Bugün var, belki yarın yok, kaçırmayın, alın. Şimdiden hayırlı olsun, evinize mutluluk ve bereket getirsin. Esen kalınız.